Herkese merhaba, ben Avukat Öykü Şahmeran. Bugünkü videomuzda ölümlü yaralamalı trafik kazası hakkında sık sorulan sorulara değineceğiz. Öncelikle kazada ölen kişinin yakınları dava açabilir mi sorusu geliyor. Şimdi şunu söylememiz gerekiyor. Bir kaza oldu, kaza neticesinde ölen biri var ve bu noktada ölen kişi adına tazminatı kim isteyecek? Burada yakınları isteyebilir ama yakınları kimler? Annesi, babası, eşi, çocukları, bu kişiler tazminatı isteyebilirler. Burada zaten biz şuna bakıyoruz. Ölen kişinin nüfus kaydına bakıyoruz ve orada aslında yasal mirasçıları görüyoruz. Vekil olarak, avukat olarak ve bu kişiler vekalet çıkarabilir. Bu kişiler vekalet çıkarmaksızın da tazminat alabilirler diye bir hukuki danışmanlık aslında sağlamış oluyoruz. O yüzden soruya vereceğimiz cevap nüfus kayıt örneğine bakılarak yasal mirasçılar tespit edilir ve dolayısıyla da yasal mirasçılar ölen kişinin adına destekten yoksun kalma tazminatı, cenaze, defin giderleri gibi giderleri talep edebilirler. Diğer sorumuz, yaralanan kişi hangi haklara sahiptir? Kaza neticesinde kişi yaralandıysa bu noktada öncelikle sürekli iş göremezlik geliri, geçici iş göremezlik, geçici bakıcı gideri, tedavi giderleri, rapor ücreti gibi giderleri talep edebilir maddi tazminat altında. Bir de işin manevi tazminat boyutu var. Manevi tazminatta hakim tarafından takdir edilen tazminat tutarı aslında. Biz dava açarken müvekkille mutabık kalarak bir miktar belirliyoruz. Örneğin iki yüz bin T L. Hakim durumun koşullarına göre bu zarar oluştu, oluşmadı, iki yüz bin değil ama yüz bin hak ediyor şeklinde bir karar vererek manevi tazminatı da belirlemiş oluyor. Dolayısıyla aslında biz burada maddi, manevi tazminat olmak üzere iki grupta inceleyeceğiz. Maddi tazminatı az önce saydım. Sürekli iş göremezlik, geçici iş göremezlik, geçici bakıcı, tedavi giderleri, rapor ücreti gibi giderler artı manevi tazminat. Hangi zararları karşılar dedik? Trafik sigortası, zorunlu trafik poliçesi aslında bu noktada maddi tazminat, bedensel zarar dolayısıyla uğradığınız tazminatları karşılar. Fakat manevi tazminatı zorunlu trafik poliçesi karşılamayacaktır. Manevi tazminatı kusurlu araç sürücüsünden temin edebileceksiniz, talep edebileceksiniz. Vereceğimiz cevap trafik poliçesi oluşan maddi zararları giderir fakat manevi zararları kapsamaz. Ceza dosyası açılmadan tazminat olur mu? Biz trafik kazalarında eş zamanlı olarak polis, jandarma tarafından ifadelerin alındığı ve sonrasında ise aslında bir ceza hukuku sürecinin de başladığını görüyoruz. Fakat bu noktada genellikle şunu da soruyorlar. Ben şikayetçi olmasam ama yine de tazminat alabilir miyim? Ceza ve hukuk birbirinden iki ayrı daldır. Cezada şikayetçi olsanız olmasanız dava orada şikayetçi olduğunuz takdirde devam edecektir. Fakat eğer ki şikayetinizi o noktada geri çektiniz ya da dava açmadınız, ceza davası, tazminat almanızın önünde bir engel değildir bu. Eğer ceza davasında uzlaşırsanız belirli bir ücret karşılığında örneğin bu tazminat almanızı engelleyebilir. Evet, ama onun dışında Ceza davasının bitmiş, sonuçlanmış olması ya da hiç açılmamış olması sizin tazminat almanızı engellemeyecektir. Peki kusur nasıl belirlenir? Burada kusur kaza oluştuktan sonra, meydana geldikten sonra bir kaza tespit tutanağı tutuluyor. Genel itibariyle tutuluyor. Burada biz kaza tespit tutanağının sonuç kısmında araç sürücülerinin işte ya da yaya ve araç sürücüsü arasında gerçekleşmişse iki grubun özetle kusur oranlarının polis tarafından, aslında trafik polisi tarafından takdir edildiğini görüyoruz. Fakat bu kusur oranı muhakkak geçerli olmak zorunda değil. Burada yargı süreci başladığı zaman bir bilirkişi marifetiyle de kusur takdiri yapılıyor ve en nihayetinde de hakemler ya sigorta tahkim hakemleri ya da mahkeme hakimleri tarafından da bilirkişi raporu esas alınarak bir kusur oranı belirlenmiş oluyor ve yargı süreci aslında ona göre yürütülmüş oluyor. O yüzden kusur aslında kaza tespit tutanağıyla da belirlenebilir ilk olarak. Sonrasında bilirkişi marifetiyle de yeniden bir kusur görüşü alınabilir, hesaplanabilir. Maddi tazminata hangi giderler girer demişiz. Burada maddi tazminatta söylemiştik. Sürekli iş göremezlik, geçici bakıcı, geçici iş göremezlik, tedavi giderleri, rapor ücreti. Bunlar maddi tazminat kapsamında değerlendirilir. Peki kaza yapan kişi alkollü ise ne olur? Burada kaza yapan kişinin alkollü olmuş olması aslında onun tam kusurlu yapacaktır. Bu noktada örneğin siz araçta yolcusunuz. Araç sürücüsü alkollü. Siz aracın sigorta şirketinden tazminatınızı talep edebilirsiniz. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Sigorta şirketi tazminatı ödeyebilir. Bu noktada ödedikten sonra da kişi alkollü olduğu için, yani kazaya sebebiyet verdiği için kendi kusuruyla sigorta şirketi o kişiden ödediği tazminatı geri isteyecektir. Buna da hukukta biz rücu diyoruz. O nedenle kişi alkollü olsa da kazazede tazminatını zaten yine alabilir. Fakat sigorta şirketi ve sürücü arasında o noktada bir rücu ilişkisi oluşacaktır. Bu trafik kazaları ile ilgili özellikle şunu söylemek istiyorum. Sorular arasında yok ama ben e, vurgulamak istiyorum. Kaza yaptıktan sonra hastaneye acile kaydınız yapıldıktan sonra çok fazla avukat tarafından aranıyor olabilirsiniz. Bu konudan bizler bir grup avukat olarak çok rahatsızız. Öncelikle kişisel verileriniz çok önemlidir. Size bu şekilde sizin onayınız olmaksızın arayan kişileri şikayet etmenizi, sizinle nasıl iletişime geçtiklerini sormanızı ve dolayısıyla da aslında vaat edilen şeylere tam anlamıyla sorgulamadan vekalet vermemenizi öneriyoruz. Çünkü ne yazık ki şununla karşılaşıyoruz. Avukat olmayan kişiler tarafından bu arada kendini avukat olarak tanıtan kişiler de olabiliyor. Burada sen bana vekaletini ver, ben sana beş milyon tazminat alırım şeklinde ne yazık ki söylemler olduğunu duyuyoruz. Üzülerek takip de ediyoruz. Bu noktada içinde bulunduğunuz mağduriyetten aslında faydalanarak, bu şekilde vekalet alarak avukat olmayan kişilere güvenerek ne yazık ki süreci onların eline emanet etmeyin. Sorgulayın, araştırın.
Hemen vekalet verip sürece girmek zorunda değilsiniz. Ama bunlara dikkat edin. Elde hiçbir veri yokken kimsenin size üç milyon beş milyon şeklinde hesap yapmasına güvenmeyin. Çünkü bu doğru değil. Elde veriler olduktan sonra kabataslak bir hesap yapılabilir tabii ki. Fakat daha siz hasta yatağındayken sizin üç milyon beş milyon alacağınız yönündeki söylemler vaatten öteye gidemeyecektir. Dolayısıyla bu noktada çok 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 dikkat etmenizi öneriyorum. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Yorum kısmına bırakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.